Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir troll ve sinir bozucu map e, serisinde, yani e, sanırsam map'e bak serisinde ikinci serisiyle birlikte karşınızdayız. Artık seriler böyle çok yoğun gelmeyecek, haberiniz olsun. Ona göre izlenme alsın ki haftaya serisini atabilelim. E, aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. İsterseniz hemen sinir bozucu maplere geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir map'e bak serisinin ikinci serisiyle birlikte karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sinir bozucu maplere bakacağız. İsterseniz hemen e, birinci sinir, sinir bozucu map'imize geçelim. Evet arkadaşlar. Oo abi bu ne ya? Abi bu ne, bu ne? La oha oha, bir dakika bir dakika bir dakika. Çüş.
Kanka topun oraya da şey koysaydın abi çimen.
Abi ya bu ne ya? Ben gidiyorum gole. Ananı. Kanka çok sinir bozucu değil mi? Kanka.
Evet evet kanka evet.
Hiç gol atılmıyor derken bizim. Bir dakika, ben bunların Hibura'nın hilesini yapacağım. Ah geçilmiyormuş.
Aralar her şeyden geçiliyor zannediyorum.
Aynen derken yakalama beni Ems. Evet. Bu kadar. Ya arkadaşlar bir de şey ya, baksanıza haritaya. Abi. Hayır hayır, gol atma ya. Gol atma ya. Gol atma ya.
Kanka diğer haritaya geçelim hadi.
Hadi isterseniz arkadaşlar diğer haritaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an troll map'imize bakacağız. Bu ne? Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen bir daha bakalım. Abi bu ne, bu ne? Bir, bir bunun bir fotoğrafını çekelim. Çekelim çekelim. Abi bu ne ya? Bence burada biz çok zorlanacağız ya. yüzde yüz bu arada çok zorlanacağız. İsterseniz e, denemeye geçelim. Evet arkadaşlar şu an. Ah!
Abo.
Abu! <laughs>
Çok zor lan.
Anam. Hayır hayır. Ciddiyim bu arada, bunun neresi troll olmamış? Aa! Öldüm. Bir dakika. Gel. Yedim seni. Yedim sizi. Yedim. Yedim, bitirdim sizi. Birisi gelecek.
Ya çok karışık lan.
Lala bir dakika Piper, sakin ol. Sakin ol. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Düş.
Rolün kralı olmuş bu nasıl harita?
Vallahi troll olmuş bence yani, yapmış. Hele ana. La la la. La sinirleniyorum ben lan bunlara. Çok sinirlendim. La bu ne, bu ne? Arda sen, aha bir dakika bir dakika. Pardon abi, pardon pardon. Ben bir diğer tarafa geçeyim. Şimdi ne yapacaksınız? Şimdi ne yapacaksın? Ha? Millet oynuyor orada. Millet oynuyor orada. Ha? Millete mi oynuyorsunuz oğlum siz? Ha?
Ne söyleyeyim, troll inanılmaz bir seviyede bu.
Evet ama benimki daha trolldü.
Hadi lan hadi.
<laughs> Arkadaşlar o da benimki daha trolldü abi. Ay, ay, hiç kusura bakmayın.
Kanka benimki bu arada daha.
Ha bu haritaya göre daha trolldü ama benim e, şimdi sonra göstereceğim harita tabii ki de daha troll. Ha, tabii ki de. Oh.
Bak üçe girer bu ikinci.
Bir dakika ben, aha bir dakika. Aha bir dakika. Allah'ım yenildik ya. Arkadaşlar sizi fazla yormadan bir sonraki troll haritaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an oyun ekranımız geldi. Daha doğrusu şu an haritaya bakıyorum. Bu ne abi? Abi bu ne, bu ne? Arda sen ne diyorsun buna?
Kanka
Bu haritaya, bu haritaya ne yorum yaparsın mesela sen?
ya bu harita var ya, yani böyle bir çok saçma sapan bir yer. Yani oynanabilirlik sıfır.
Evet, sıfır. Zaten biz de troll olması için sıfır oynanabilirlik yaptık. İsterseniz hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar şu...
Evet arkadaşlar.
Abi şimdi bir dakika, ben mantığını çözmeye çalışıyorum.
Allah.
Kanka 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 kanka.
Kanka sen nasıl harita yaptın?
Yani.
Nasıl bir harita? Hep geri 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 geri.
<laughs> <laughs>
Kanka bu bak bu troll tamam ama yani bu kadar da saçma bir haritada olamaz ya.
Haritaya bak. Ben bile sinirlendim. Bu aha bir dakika ışınlan. Abi abi nereye geldim? Neredeyim ben? Ha tamam.
Oğlum bu nasıl?
<laughs> Nasıl harita bu? Bir dakika bak mavi. Bir dakika. Hayır hayır ışınlanma. Işınlanma. Bir dakika maviye ışınlanmaya çalışar da ne olacak bakalım.
Yok abi bu bak trolü geç, bu şey haritaya bildiğin s-
Aa maviye ışınlandım Arda. Bak. Arda. Arda. Gördünüz mü beni, maviye ışınlandım arkadaşlar. Arda bak. Gördün mü? Arda.
birazdan.
Ah! Hayır arkadaşlar çok troll bu arada, inanılmaz bir şekilde troll bu ya. Ben bir yanınıza geliyorum. Aa! Ya yok böyle bir şey, cidden yok ya. Abi aşırı derecede troll olmuş bu arada bu harita.
Bir kere de ne? Hani hiç yol bile yok.
Abi bu ne ya? Ee, sanırım videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar sizi son bölüme bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonu bu şekildeydi. Videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, bu videoyu otuz kişiden fazla izlerseniz zaten bu serinin devamı, yani seve seve bu serinin devamını çekeriz. Bu serinin devamı da dört beş gün sonra falan e, yaklaşık çekeriz diye düşünüyorum. Cuma ve cumartesi bu seri gelecek. E, on, e, bunun için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda, diğer sinir bozucu videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.